Babatorik.
Premier Lig'de Carrow Road'da Norwich Everton'ı konuk edecek bu hafta. Norwich on dördüncü sırada yirmi dokuz puanla, Everton ise altıncı sırada kırk iki puanda. Norwich geçen hafta Fulham'ı konuk etmişti. sıfır sıfırlık bir beraberlik çıktı o maçtan. Everton ise Manchester United deplasmanından iki sıfırlık yenilgiyle döndü. Arsenal'ın iki puan gerisinde Everton, beşinci olan Arsenal'ın Moyes'in gelecek sene ille de Şampiyonlar Ligi'nde olmak istemesi ve sözleşmesini yenilemesini sezon sonuna bırakması soru işaretlerine neden oldu. İngiltere'de Chelsea Moyes'in istediğini biliyoruz. Dolayısıyla sanki Moyes'in on küsur yıllık Everton hayatı Everton'ın ilk dörde girip girmemesiyle doğru orantılı. Dolayısıyla bundan sonraki maçlarda durumlar kritik. Norwich ise son üç maçını berabere bitirdi. Son iki maçını sıfır sıfır kapattı ve daha ilginç bir istatistik, son altı karşılaşmasında kupa ve ligde sadece bir gol attı Norwich ve dört puan topladı sıfır sıfırlık beraberlikler sayesinde. E, aralarındaki son üç maçta berabere bitti. Geçen sezon burada Carrow Road'da oynanan karşılaşmada iki iki berabere bitmişti. E, Everton Oldham deplasmanında F A Kupası maçındaydı geçen hafta sonu e, ve e, önde götürüp turu geçerken son saniyede biraz da e, rakip kalecinin elle karışık ve Smith'in vuruşuyla son anda beraberliğe düştü ve iki iki berabere bitirdi. Onlar da son yedi maçlarının dördünü berabere bitirdiler. Dolayısıyla fena halde beraberlik kokan bir karşılaşma. Norwich'teki maçların çoğu bu aralar öyle gidiyor. Ee, az gollü gidiyor. Dolayısıyla ben yine az gollü alt bir maç bekliyorum burada. Taraf bahsinden kaçınmanızı öneririm ama alt oynayabilirsiniz.